Yağız neredeymiş?
Burada bak göstereyim orada.
Yağız.
Bak anne.
Bir salla bakayım. Aa, orada mısın? Hadi beraber kayın bakalım amcanla. Hadi bakalım. Yağız çok güzel bir kaykaydan kayacak.
Bekle.
Hadi bakalım, sizi bekliyorum.
Kayacağız şimdi.
Hadi.
Dur dur.
Yağız bekliyorum.
Dur bekle Yaz.
Hadi bakalım.
Kayıyoruz.
Bekliyorum. Oo, çok güzel. <laughs> Alkış.
Alkışla.
Alkış. Anneciğim neden alkışlamıyorsun? Bu park çok güzelmiş ama oraları elleme.
Hayır.
Hayır. Hayır anneciğim, orası pis, ellenmez.
E.
Hadi başka bir şey. Yağız şuradan tırmanabilir misin? Yağız bak şuradan tırmanın bence amcası. Şurası çok güzel değil mi? Ayaklarıyla çıkıyor.
Hadi tırmanalım Yaz gel. Buraya buraya gel.
Hadi gel gel bak.
Yaz buna buna biniyor.
Bak ben çıkacağım Yağız.
Buna biniyor gel.
Bak.
Gel.
Yağız bak anne. Ben çıkıyorum. Bak. Yağız.
Gel.
Bak burası çok güzel. Gel bak burası. Hadi burayı çık anneciğim tek tek.
Yağız buradan kaymak istiyormuş.
Tamam kaysın bakalım. Kay bakalım. Ay gözlerini neden kapatıyorsun? <laughs> Gözlerini kapatıyor. Hadi anneciğim in bakalım. Aa Yağız. Yağız gel gel gel. Gel. Burayı gördün mü? Burayı gördün mü? Hadi buradan tırman. Hadi. Hadi amca seni tutsun.
Hadi gel.
Tırman. Hadi.
Gel bana. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Evet çok güzel.
Oho.
Oo Yağız. Hadi. Buradan gel, kaykaydan kay anneciğim. Çık buraya. Yağız oradan olmaz annem. Oradan düşersin.
Yağız dur. Gel. Bak buradan kayalım gel.
Bak bak bak. Burası da çok güzel.
Gel gel gel. Gel Yağız.
Gelin bu mavi kaykaydan kayın. Hadi. Mavi kaykay da çok güzel.
Hadi otur.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi gel. Aa, çok güzel. Ben buradayım anneciğim, kay. Kay, ben buradayım.
Hadi ben seni tutuyorum.
<laughs> Ağzının halini öyle anneciğim. Hadi gel gel gel. Bu kaykaylar da hiç güzel değilmiş. Kayması çok kötü.
Hadi anneciğim gayret. Şimdi ne? Aa Yağız, şurada da bir turuncu kaykay varmış. Gördün mü burayı? Yağız çok güzel. Amcası.
Beni çağırıyor.
<laughs> Gel buraya.
Gel. Taşıyıcı.
Şey Oğuz tırmanacak, ayaklarıyla tırmanacak.
Ha.
Hani bir çıkardık ya küçükken mesela, onun gibi yapmak istiyor.
Hadi bir daha. Hadi.
Hadi yap anneciğim.
Tırman. Tırman Yağız.
<gasps> Çok güzel Yağız, diğerinden de kay.
Hadi buradan kay Yağız. Gel. Gel. Otur buraya.
E <laughs>
Otur.
Otur.
Ver ellerini bana.
Yağız belki de şortun uzun olsaydı çok kolay kayardın. Burası çok karanlık ama ben sizi çok zor görüyorum.
Aferin Yağız'a.
Gelin böyle. Yağız en çok hangi kaykayı sevdin? Ha? Onu mu sevdin? O zaman ondan bir daha kay.
Hadi tırmanalım o zaman.
Hadi tırman.
Tırmanalım hadi.
Yağız şunu sevmedin mi?
Tırman.
O, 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 O,
Yağız. Hah. Uç mu?
Ağaç diyor.
Ha ağaç. Çiçek anneciğim onlar.
T,
Efendim?
Çiçek.
Çiçek aşkım, çiçek. Çiçek.
Bu, O, O, Bu, O, Bu, O, O, O,
Hayır çiçek. Ama, ama bence o çiçek. Tamam.
Bu, O,
Bak şu arkadaki ağaç, bu çiçek. Bunlar çiçek, şu arkada kalan da ağaç. Yağız'cığım bu kaykayı sevdin mi? Yağız, bunu sevdin mi? Bu güzel mi? Bu. Bu güzel miydi? Ha? Sevdin mi bunu? Yoksa korktun mu?
K,
Korktun. Karanlık diye mi?
H,
Ama anneciğim parklardan korkulmaz, karanlıktan da korkulmaz. Çünkü çok zevkli.
Bu.
O da kaykay.
Gel buraya.
Çimlerin tadını çıkar bakalım.
Gel buraya.
Yağız o ne? O ne anne? He? Efendim.
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim.
Anne.
Amca gelsin seninle. Git amcayla. Heh, amcası. <laughs>
Bu ne ya? Ağaç. Yok yok, bir şey yapmaz bak bu. Bir şey yapmaz.
Kopar diyor bir, bir parça.
Hadi bakalım bir tane al. Yok ama bir şey olmaz ondan.
Ama anneciğim neden elleyemiyorsun?
Bu güzel cici. Bak. Ne güzel. Bak sen de dokun.
Evet anneciğim hiçbir şey olmaz. Elleyebilirsin.
Bu ucundan yok, bir şey yapmıyor. Çok güzel kokuyor ya bu. Oh, çok güzel. Çok güzel. Cici bu.
Yağız'cığım hadi evimize gidelim anneciğim. Hadi gidelim eve. Hadi bu videoyu burada bitirelim ve evimize gidelim.